Yıkımı tartışma yaratmıştı biliyorsunuz. Geçtiğimiz günlerde de haberlere konu olmuştu. Başkan Erhan Kılıç, "Sağlığa zararlı bir durum oluşmadı" dedi efendim. Buca Cezaevinin yıkımına ilişkin İzmir 2. İdare Mahkemesi'nin verdiği yürütmeyi durdurma kararını değerlendirdi Buca Belediye Başkanı efendim. Karardaki temel öğenin asbest olduğunu kaydetti. "Biz zaten yıkım esnasında asbest raporunu aldık. Asbest raporu tamamlanarak yıkım yapıldı. Yani halk sağlığına aykırı, halk sağlığına zararlı bir durum oluşmadan yıkıldı. Mahkemenin vermiş olduğu yürütmeyi durdurma kararına esas olan gerekçeler yerine getirilerek yıkım yapıldı dedi efendim. Erhan Kılıç, cezaevinin yer aldığı alanın planları ile ilgili henüz kendilerine iletilen bir gelişme olmadığını da aktardı efendim. Şu anda planlarla ilgili bilgimiz dahilinde herhangi bir gelişme yok. Hali hazırda plan geçerli. Hali hazırdaki plan geçerli. AVM'nin olmaması için çaba sarf ediyoruz. Bizim önceliğimiz yolu açmak efendim. Buca metrosuna da değinmiş. İnşallah en yakın zamanda metro inşaatımız başlayacak. Makinalar gelmişti biliyorsunuz, size sunmuştuk. Kazı makinaları gelmişti ve kazıya başlanıyor. Buca'nın gerçekten metroya çok ihtiyacı var. Tunç Başkanımız da bu konuda çok gayretli. Ciddi bir mücadele veriyor. En sonunda Buca'mız metroya kavuşacak diyor Erhan Kılıç. Buca cezaevi ile alakalı bütün siyasi partilerin milletvekilleri, il başkanları elini taşın altına koymuştu. Kangren olmuş problemlerden bir tanesiydi. 20 yıldır aslında konuşulan bir şeydi. Buca cezaevi kalkmalı mı? Kalkması gerekiyor. Nereye taşınacak? Buca cezaevi kentin merkezinde, orası Bucalıların nefes alacağı bir alan olacak vesaire. Erhan Kılıç'a ve Tunç Soyer'e nasip oldu efendim. Biraz da gayretliydi başkan bu konuda. Bir anlamda elini taşın altına sokan kişilerden bir tanesiydi. Kararlıydı ve nihayetinde hayalde olan bir şey yapıldı efendim. Buca cezaevi yıkıldı. İnşallah engellemelere rağmen Bucalılar Sayın Başkan Kılıç'ın söylediği gibi nefes alacakları bir alana kavuşacaklar efendim. Gayret gösteriyor Buca Belediye Başkanı Erhan Kılıç. Metro konusunda da Sayın Başkan Soyer'in, Tunç Soyer'in biliyorsunuz o metro Buca'ya gelecek mottosu vardı. Bu konuda da Sayın Başkan ciddi bir mücadele veriyoruz Tunç Başkan'la beraber. O metroyu Buca'ya kazandıracağız. Zaten bir önceki haberimizde de söylediğim gibi kazı makineleri gelmiş efendim. Önüm inşallah 2024 yılında Bucalılar o metroyu kullanmaya